Geçerken gördüm box torbası sanırım satışıyordu Hayır İstersen ona haddini bildiririm ben ona harcarım Hayır Ona haddini bildireceğim sonra seninle bir randevuya çıkarız Deli misin? Kendime hakim olamıyorum artık tutma beni güzelim Sen deli misin? Gel seninle çalışalım Kız ellerinle bana yumruk at Hissetmem bile Bebeğim bu vücut taş gibi Zehirli yılanlarla yüzerim Silendirme nakot ederim Bana yumruk işlemez Kız ellerin çiçek gibi Defol git Seni seviyorum lan zilli Ne güzel şeysin lan sen Kız senin baban Nusret mi? Nefesin bir ısırık ver seni tuzlamak istiyorum Çünkü bebeğim çok şekersin Çok odunsun Ama bak bu odun Senin için yanıyor Git başımdan git başımdan Babandan isteyeceğim seni Git başımdan git başımdan Çok yakışır olmak gelin Git başımdan git başımdan Bari bir çay içelim Bak bu çay rizeteyi bir yerde bulamazsın seni çayların bebeğim İntikam almak için geldim o benim hatunum lan Yo. Uza buradan boks torbası bu kız benim o da beni istiyor Hayır La kız sana sarılarak uyudur günlerini çabuk unuttu Ne zaman? Gel dövüşelim kazanan kızı alsın kendine güveniyorsan Tamam kabul belli gibi ama ben olacağım en iyisi. Beni çalıştır Kerimcan, vur bana vur bana asla acım. Onu mahvetmeliyim. O kız benim olan o kız benim. Bu tarafta havuç var Bu tarafta boks torbası Hadi dövüş başlasın İyi olan kazansın Senin işin bitti lan torba Taraftarlar benimle Benim taraftarlarım şu an bir mevzuda Hadi gel boks torbası Al sana al sana al sana al sana Bu nasıl hoşuna gitti mi? Vur bana vur bana vur bana vur bana Hiçbir şey hissetmez da Tam kez ban çıktı, evdiğim kıza kez ban mı dedin sen? İşim bitti senin hakem. <laughs> ne oldu abistiniz kim olup sizi? Kız demediniz de övçide mi demediniz lan? Gel kız buraya. Tamam bey. Abi, siz ne bakıyorsunuz lan? Ne bakıyorsunuz? <laughs>